Selam arkadaşlar. Bugün pazartesi günü. Seher gelecek. Ve ben hastaydım. O yüzden gün boyunca yattım. Yemek de yapamadım, bir şey de yapamadım. Dondurma almaya gidiyorum. Markete geldim. İnsanların içinde video çekemiyorum. Biraz hastaydım. O yüzden otogara gitmeye korktum açıkçası. Arabayla karnım ağrıyor çünkü. Bir de saat geç oldu yani. Şimdi dedim çevre yolundan da korkuyorum. Neyse, gereksiz detay vermeye ne gerek var? <laughs> Arkadaşlar yani bilmeniz gereken şeyler değil bunlar. Neyse işte durağa geldim. Sercin'i bekliyorum. Onu rezil edecek bir şarkı açacağım. Arabayı böyle son ses. Öyle karşılayacağım onu. Otobüsü bir 5-10 dakikaya gelir herhalde.
2,000 years later.
Seher pick-up yapıldı. <laughs> Hiç hali yok. <laughs> Piknik yeri arıyoruz. Pinterest kıyafetlerimizi giydik. Çok dikkat çektiğimiz için ben biraz utanıyorum. Sen bak gel. Ay Allah'ım ya. Seher bizi buraya getirdi. Ya güzel bir yer aslında ama. Mesela benim dediğim şöyle bir yere gidecektik mesela.
İşte ben de ama orada gölge yok.
O yüzden
Anasını satayım.
koy, evet. Aslında bak var arkalarda, görüyor musun?
Var mı?
<laughs>
Yerleri gösterir misin? Bir kamu spotu yap lütfen. O kadar ısırırsa bir şey misin? Lütfen arkadaşlar. Çevreyi temiz tutalım.
Evet ya, herkes çöpünü atmış gitmiş.
Rica ediyorum ya gerçekten.
Ama şu manzaranın mükemmelliği. Gerçekten çok güzel.
Mükemmel gerçekten.
Ben yolu kaçırdım.
Ay.
<laughs> Tirilli'ye geldik galiba. Yani Mudanya'da değiliz. Daha ileride bir yerdeyiz. Gerçi Mudanya Belediyesi. Hala Mudanya'dayız da ben bayağı bir ileriye geldim.
O kadar çok yol gittik ki.
Evet.
Çıktığımızı düştük gerçekten.
Çünkü yollar yani kaçırmamak mümkün değil. Kaçırıyorsun. <laughs> Şöyle bir yerde piknik yapacağız. Yani dünyanın en rezil manzarası yani. <laughs> Deniz kenarına gelelim diye geldiğimiz yere bak.
Şunu kaldırsalar aslında okey.
Valla açlıktan artık hareket edemiyoruz şu an saat.
Gerçekten var ya başım
Öğlen 3 oldu. Biz hala bir yer, herkes de bize bakıyor. Bakın <laughs> ne yapabilir. Kanka en son Apiş'le Kumla'ya gitmiştik. Oradan kalan kumlar. Kumla'nın kumunu taşıdık buraya.
Tebrik ediyorum.
Gece 3'e kadar buradayız, tamam mı? Bu insanlar gidince kumsal, güneş batınca kumsala otururuz.
Öyle yaparız, giderler zaten.
Ben o kumsal pikniğini bugün <laughs> yaşamadan bir yere gitmiyorum. Bulamadık. Güzel bir yer bulamadık yani. Hani bulamıyorsun. Bazen gerçekten ne kadar istesen de olmuyor.
Bari güzel boyalı bir ev bulsaydık.
Benim balkonumda yapsaydık daha güzel.
Evet.
Benim balkonum daha güzel. En azından kimseye de rezil olmazdık.
Yorum yapmayacağım ya ben. <laughs> Ben sadece yemek istiyorum. Çok açım.
One eternity later.
Arkadaşlar çok kötü görünüyor şu an. Hemen gözlüğüm çirkin. Okey. <laughs> Seher'le birlikte Balıkesir'e gidiyoruz. Büyükova plajında tatil yapacağız, kamp yapacağız. Bir şeyler hazırladık ama çok Allah'a emanet oldu.
Dua edin.
Şimdi önce Yasin okumamız <laughs> gerekiyor. Yola çıkmadan önce.
Ya aslında ezbere biliyorum.
Kanka sen o zaman giderken oku.
<laughs> Tamam.
Ben 3 Ayetel Kürsi okuyacağım. O şekilde yola çıkacağım.
Tamam.
<laughs> Erdek'e geldik arkadaşlar.
Evet.
Trafiğe yakalandık birazcık.
Bu işte.
Kızlarla geçen sefer şuradaki garaja gelmiştik. Otobüsle oradan taksiyle ocaklara geçmiştik. Hava gerçekten çok sıcak ama.
Sıcak ben sana
Aşırı sıcak.
Sen üzgün, ah ben üzgün, o da üzgün, yapma herkes çok üzgün.
Çok güzel bir koy bulduk arkadaşlar. Kampçılar var burada. Ya su güzel aslında da gerçekten yosunlu. Burayı kapmasalar çok gölgelik yani, yanmazdık.
Evet ya.
Ağaçların gölgeleri koruyor falan. Ama biz yine Büyükova taraflarına gideceğiz galiba.
Evet.
Yollar biraz tehlikeliymiş.
Araba kullanmayı yeni öğrenen biri için gerçekten bence genel olarak da çok tehlikeli bir yol.
Ben nasıldım?
Çok iyiydi. Ya kendi kendine nazar edeceksin.
Sinirlerim bozuldu. Biz şuradan aşağı ineceğiz.
Yol 2 saat gösteriyor. Biz 3 saattir yoldayız. Viraj yüzünden yol bitmiyor.
Şöyle bir vadi bulduk işte. Narlı'yla Büyükova plajın ortasında bir yerde.
Gel gel şuradan.
<laughs> Seher oraya gitmeyi çok istiyor. <laughs> Ben de çok istiyorum.
Kanka tuvalet duş görebiliyor musun? Çek. Ben aşağı inerken bismillahirrahmanirrahim.
Ay arkadaşlar.
Allah la ilahe
Bir herhalde bir saatlik yoldan kurtulduk şu an. Garanti bu arada. Kanka vardı bak, virajlar çok keskin, saçma sapan bir yol. Hani bitmezdi bu yol. Bu yol bitmezdi bacım. Sen in aşağıya bak keyfine.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bismillah. İneriz buraya yavaş yavaş. Yol çok kötü bakın.
Kamerayı
<laughs> Haşır huşur iniyoruz şu an.
Aha teker patladı Seher.
Saçmalama. Saçmalama.
Şaka yapıyorum. Aa, arabayı nereye park edeceğim?
Kanka bize güzel bir ağaç altı maaç altı bul. Aslında ağaç altı hepsini kapmışlar.
Dürbün kamerayı nasıl bir çekim açısıdır?
<laughs> Kızım influencer olan sensin, ben değilim. Bak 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 şurası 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 bacım.
Çıkıyorlar mı işte?
Şuraya geç, şuraya geç.
Bacım, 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 gül yüzlü bacım.
Vallahi bizi ilgilendirmiyor. Biz oraya otururuz kanka. Kim ne yapmış etmiş umurumuzda değil.
İşte insanlar var.
Ama ne yapalım, başka gölgelik yer yok. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Güneş gitgide dönecek ya. Gölge bize gelecek. Tabii.
Çok fazla insan var. Herkes kamp yapmış ama tuvalet, duş yok. Nasıl halledeceğiz bilmiyorum ama deniz mükemmel. Biz dayanamadık, o yüzden gireceğiz şimdi hemen. So, telefonumu da arabaya bırakacağım. O yüzden see you later. Ne soruyor? Market var mı diye soruyor. Kanka ben markete gitmeyeceğim. O virajları bir daha çıkmam. Şöyle biraz etrafı çekeyim sizin için. Buranın adını bilmiyorum ama öğreneceğim. Narlı'yla Büyükova arasında bir vadi. Zaten şu yoldan geliyorsunuz, görüyorsunuz burayı. Şu yol şu şekilde çıkıyor dağın arkasına doğru. Ama bence adanın ortasında bir yerde burası. Girişte değil yani hemen. Girişte ocaklar vardı. Ben buranın suyunu çok beğendim. Sadece deniz anaları var ama böyle küçük küçük var. Bir de akşama doğru yosun çıkıyor. Ama onun dışında bir problem yok. Seher komşularımıza yardıma gitti. Seher amcadan bir şeyler alacak galiba. Ben çözemedim. Ne oluyor? Aa, bir şeyler veriyor. Ne veriyor? Ay gel artık Seher. Ne alıyorsun ya bu kadar? Adamın suyunu da aldı. <laughs> Gel Seher.
Böyle bir arkadaşın olduğu sürece açıkta kalırsın ne de aç ne de kahvesiz. <laughs> Allah herkese böyle arkadaş nasip etsin.
Amin, amin.
Kanka ben çözdüm hemen. Sen kahveleri gibi bardakları getir.
Kanka bizim bardağımız. Koydun değil mi?
Saçmalama. Koydum.
<laughs> Seher çadırda Türk kahvesi yapmış bile. Abiye Türk kahvesi yaptık, onu götürüyorum ben. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız? Aa, niye zahmet ettiniz?
İyiyiz biz de. Olur mu öyle şey? Teşekkür ederiz.
Aa, siz almadınız mı?
Valla bizim bardağımız yoktu, o yüzden bardağı koyup getiremedik de.
Aldık aldık. Sen var değil mi böyle?
Lazım mı size? Var mı?
Biz kendimize yaptık. Onu da size yaptık.
Ha, kendinize var.
Aynen. O size.
Çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Çok teşekkür ederiz.
Hoşçakalın.
<laughs> Ben denize gireceğim. Seher de burada. Su mükemmel. Güneş batmak üzere. Gerçi dağın arkasına geçti de. Ama deniz o kadar güzel ki. Su sıcacık arkadaşlar. Yüzümün yandığını hissedebiliyorum. Duş almadık. Su tuzlu ve tuzluyuz çünkü burada tuvalet ve duş yok maalesef. Prensesseniz gelip burada birazcık sıkıntı çekersiniz. Biz bir gününü idare edeceğimiz için. Ama yüzümü yıkayacağım suyla. Seher de çok nazlanıyor ya. <laughs> Seher bu kadar nazlı bir insan.
Ben hiç nazlı bir insan değilim.
Sus ya. Çok kanka üstüm ıslandı ya.
İşe gideceğim.
<laughs> Çok üşüyorum ya. Şuram soğudu şuram. <laughs> Serre çalışıyor sabahtan beri. <laughs> İyi misin kanka?
Kanka acıktım. Kanka tıkadım. İyiyim.
Acıkmış. Bu arada buraya geleceksiniz.
Yok bir kilosu var.
Market falan yok. O yüzden kek mi yapıyorsunuz? Domates mi? Ekmek mi? Her şey getirin yani. Özellikle şu bidondan 3-5 tane getirseniz iyi olur.
Yapıyorsunuz yani.
Abi bize verdi. Abinin adı neydi?
Adem.
Adem abi. Eğer olur da izlersen bu videoyu selamünaleyküm abi. <laughs> Teşekkür ederiz. Biz normalde 12'de çıkacağız diye konuştuk ama büyük ihtimalle sabah <laughs> saat 9 olacak. Serce gibi hadi gidelim. <laughs> Come here guys. She's my best friend. Çok sallasam da onu çok seviyorum. Prenses olmayan arkadaşlarım arkadaşlar. <laughs> Kızlar, aranızda delikanlı kızlar varsa yazsın, arkadaş olalım.
Bulamazsın. Bulamazsın.
Kampa gelelim. Ben bu prenseslerden çok şey oldum yani, illallah oldum.
Oğlum şu lan.
<laughs>
Gerçek.
Vücudunun içinde su birikiyor. Çok kötü bir şey. Gece acile kaldırdılar beni biraderler falan. O zaman ben çaycıyım biraz.
Biz de çaycıyız ya.
Şeyi bulamadım. Kaçak çayım vardı.
Ya. <laughs>
Geçenki piknikten komşularım verdi. Gençlerdi böyle. Ben şekerli içiyorum.
Tamam.
Tamam, o zaman sana yapalım. <laughs>
Önce Adem abiye yap.
Korkmayın. Şu an geldiler.
Allah kahretmesin.
Nerede?
Allah. Yok köpekmiş o, köpekmiş ya. Ödüm koptu ya. <laughs>
Köpek mi? Domuz domuz ya.
Aa.
Hemen kaçıyorlar ya.
Aha anam. Koş koş yakala onları koş.
Tiplere bak.
Köpeğin hırlamasından anladım da ben.
Şey, Seher buraya koydum.
Tamam abi.
Ben <laughs> köpeğin hırlamasını domuzlar hırladı zannettim. Ondan korktum. Çok korkunç bir ses çıkardı çünkü.
Sorry.
<laughs>
<laughs> Ben çok rahatım, fark ettin mi?
Biz dönüyoruz arkadaşlar. 5-6 gibi kalktık, toplandık. Ama güzeldi.